Pazar tezgahlarında sonbahar rüzgarı esiyor. Mevsim değişti, tarla ürünleri bitti. Artık sera ürünleri yerlerini alıyor. Fiyatlar da buna göre değişiyor.
Nasıl fiyatlar?
Normal. Ne çok pahalı ne çok ucuz, normal.
Ucuz olan hiçbir şey yok. Bakınca şoka giriyorsun.
Tarladan seraya geçiliyor. Yaz sebze meyveleriyle turfanda ürünler aynı tezgahta. Çarşı pazarda sonbahar geçiş dönemi başladı.
Tezgahlarda bazı ürünlerin fiyatı düşüyor, bazılarının ise yükseliyor. Örneğin fiyatında artış yaşanan ürünlere geldiğimiz zaman dolmalık biberi, kapya biberi ve domatesi görüyoruz. Malum sezonu bitiyor, artık tarla yerine seraya geçiliyor. Bu yüzden de fiyatında artış var. Örneğin dolmalık biberle kapya biberin kilosu kırk lira, domatesin kilosu ise şu anda otuz beş lira.
Domates elli lira şurada alacağım ama ne yapayım? Çünkü güzel yenebiliyor ancak öbürleri yenmiyor.
Bereketli bir aydayız, sonbahar. Tarlalarına yavaş yavaş bitme dönemi. İster istemez sera başlar. Bu sera. Fiyatı daha pahalı, maliyeti daha yüksek. Biraz daha zaman geçince daha da yükselecek bu.
Tezgahlarda etiketiyle dikkat çeken ürünlere geldiğimiz zaman ispir fasulyeyi görüyoruz ve kilosu şu anda seksen lira. Hemen yanında da barbunya var. Onun da kilosu altmış lira.
Bu hafta daha yüksek. Geçen hafta on lira biraz daha ucuz aldık. Bu hafta çok yüksek. Mesela ispir fasulyesi şurada. Geçen hafta altmış liraydı, şimdi seksen lira.
Ben de çok pahalı diyorum o kadar.
Hani bir ay önce elli liraydı fasulye. Şu an otuz kırk lira arası iyi fasulye.
Meyve tezgahına geldiğimizde de otuz otuz beş liradan aşağı meyve ile karşılaşamıyoruz. Örneğin muza baktığımız zaman kilosu otuz beş lira. Hemen yanında inciri görüyorsunuz. Kilosu elli lira ve yan tarafta da üzüm var. Tam şu anda mevsimi yeşil üzüm otuz beş lira, siyah üzümse kırk lira.
Her ne kadar meyve fiyatları şu anda el yaksa da narenciye bu kış daha ucuza tüketilecek. Sezonun ilk mandalinaları otuz liradan çarşı pazara geldi.
Çekirdeksiz mandalina, çok tatlı mandalina. Ama bu sene mandalina bol, portakal da bol. Bol bol yiyeceğiz.
Ucuzlar mı?
Ucuzlar. Ucuzlama başladı artık, yavaş yavaş başlama. on beş lira, yirmi lira, yirmi beş liraya kadar çıkacak.